Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Mod Survival'a başladık. Yanımda Yusuf var ben. Bize bir şey demek istemez misin Yusuf?
Merhabalar.
Arkadaşlar kanalı yine açtık.
İlk önce, İlk önce odun kesek de ben ayarları yapmam lazım.
Kesek işte la. Ayarlar yapmadan mı girdin?
Ha.
Hangi şuna bakalım oğlum ya?
Envanterden ben şey yapayım hemen.
Ney?
Crafting table.
Yaptın mı? Neredesin? Koy koy. Yusuf kazma et, sen etme de taş kıralım. Dur da oğlum biz nerede doğduk ya? Nereden hangi düştü büyütük ya? Bu ne lan?
Sen ne yaptın? Kazma mı yaptın?
Kazma yaptım da. Nasıl Yusuf? <laughs> Ha, X'ini haritaya çek tamam mı Yusuf? Oğlum ne kadar bir yerde doğduk biz.
Hmm. Harbiden ya. Tekne yapıp gitmemiz lazım.
Taşı bırak da tekne yapalım ilk önce, gidelim bari.
Bekle birazcık kasılmamız da lazım.
Yanda kasılamak Yusuf. Çık çık çık. Tekne yapıp öyle bir yer ayıralım. Azıcık ilerideyim bak tam.
Ben seni göremiyorum.
Çanklardan sondakine.
Oğlum bu hızlı, hızlı koşma ne ya?
Hızlı koşma CTRL.
Yok bende şey yapıyor. Zoom.
Zoom mu? Ayarlardan yapacak kanka onu.
Aa,
Bekle ben almaya geleyim belki sen.
tamam.
Sen de o sırada ayarlara baka koy. Kanka neredesin? Ha gördüm seni.
Bekle.
Ha.
Hatta bileyim. Nasıl duruyor la bu? Lan nasıl duruyor bu?
Oğlum bu gidiyor.
Lan.
Ha gitme bekle lan.
Lan dur bir. <laughs> Lan. Lan tekneyle uğraşacak, gel buraya.
Ya öf.
Yusuf kendine teklesin daha iyiydi bence.
Gitme bekle binme.
Gel gel. Bası tutsa la. Lan git be. <laughs> Neredesin sen? Lan bilinmeymiş. Ben ne uğraştık? Yüz oraya gel buraya.
Ben sürmüyorum şu an.
Hızlı koşmaya basın. Kasarız. Arkadaşlar Yusuf bu anda öldüydü.
Ama şu büyücüler tarafından öldürüldüm ya.
Büyücü öldürmüş bir Yusuf'u.
Kaç dakika oldu şey?
15-20 dakika falan. Aha büyücü. Bak bak bak. Büyücüyü nasıl öldürüyorum görüyorsun değil mi?
Bana vuruyor, bana vuruyor.
Kim ölüyor? Çekil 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 çekil, canını aç, çekil.
Ben gene ölüyorum, gene ölüyorum.
Çekil.
Yemek at, yemek, yemek, yemek.
Ya. Bekle dur, yatak edeyim ikimize de.
Bir at. Odun modun. Balta falan. Öyle şeyler at.
Yat yat yat.
Tamam.
Ha yeni gün açıldı. Yatakları kırma, yatakları kırma.
Oha, o zombinin elinde ne var lan? Görüyor musun?
Ne var?
Oğlum zombinin elini görmüyor musun?
Ha ne var elinde?
Oğlum zombinin elindekini görmüyor musun?
Yok la, elinde bir şey yok.
Lan kör müsün?
Yok.
Üstüne geldi hatta bir şey.
Yok la, benim üstüme bir şey de gelmez.
Oğlum zombinin elinde bir kılıç vardı var ya. Bana bir balta malta kılıç mılıç atsana ya.
Yani hepsinin canı bitmiş ha.
Tüm çöpleri üstüne attım.
Başka çöpün yok muydu?
Olmaz mı? Tavuk buldum. Hı. Sonunda büyük bir yer bulduk.
Biz bu eşyaları nasıl tamir ediyorduk?
Onun için bir şey lazım da ben de hatırlamıyorum ya.
Şeydi.
Tamir masası bir şey vardı, onu yapıyorduk.
Aynen.
Yusuf bu bölüm evi yapalım bitirelim, tamam mı?
Tamam da bana bir <laughs> abi kılıç mılıç yap, bana bir şeyler ver.
Ne bileyim kardeşim sana. Mağaraya gireyim belki şu an. Yani ikinci bölümde şeyi indirmeyi unutma, tamam mı? Şeyi indirelim iki el modunu. Unutturma, tamam mı Yusuf?
Olur. Tamam.
O modu bakayım ben de indirelim. Yusuf evi mağaraya edelim mi? He.
Yok be.
Allah ne güzel yer buldum. Lav da var.
Ah gerek yok. Oğlum aklımda öyle bir ev var ki.
Yusuf sen dışarıda odun topla.
Tamam bayağı pahalı.
Bak odun topla, tamam mı?
Başka emriniz var mı paşam?
Ben de demir toplayayım.
Oğlum hiçbir şeyim yok diyorum sana, hiçbir şeyim yok.
Lan yap.
Şey ver bana şey.
Ne vereceğim? Ben madendeyim mi? Demir toplayayım bize. Demir set falan yaparız.
Senden hayır gelmez, anladık onu. Bekle. Şey yapayım ben. Tahta. Taş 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 taş. Demir yapıyorum ben, odunun kralına kasacağım şimdi. Demirim varsa yapacağım bak.
Demirin bir tane. Şu an ben de demir toplayayım. Demir eksiğimiz var. Lan.
Gittin gör ki nerelere harcadın ya.
Ulan ondan demirimiz ne vardı? Bir tane kaldı zaten geriye de. Bakayım lan. Eyvah. İyi bari.
Oğlum ne ölmez bir şeymiş ya.
Yusuf ben de yukarı geleyim. Bir kişi olduğunu san tamam mı? Bak oraya gireyim bari. Burada demir varmış.
Yeteri kadar şey topladım. Bir de şey lazım. <clears throat> Kumları da koyduk mu tamamdır. Tamam. Şimdi bizim crafting table ta neredeymiş lan o?
Yusuf ben buraya bir ekmek atayım tamam.
Ne kasıyor?
Bir ekmek attım. İşaret.
Ha?
Bak öyle gözüküyor mu sende?
Yok.
Vallahi gözüküyor. Sağ bak burada.
Ay yalan borcum mu var?
Arkana bak bakayım.
Gözükmüyor.
Öyle azıcık bak tam orada. Tam baktığım yere bak.
Ha,
Yataklar nerede Yusuf bizim?
hiçbir şey bilmiyorum.
Evi yapıp videoyu bitirelim.
Odun kas. Full odun kas.
Bu odunu sevmeyeyim ben yine ya. Diğer odunların yok mudur?
Vallahi yapacak bir şey yok.
Bu odun türü hoşuma gitmiyor benim ya.
Neyse dur ben sana güzel bir ev yapacağım.
Hadi görecek bakalım.
Yemek ver yemek.
Fırın yok mu yanında? Fırın da şey yapsa.
Oğlum 30 tane etim gitti lan. 30 30.
Çöl de var la. Ne diyeyim köy çıkmadı la karşımıza.
Oğlum bizim yataklar mataklar nerede?
Yataklar bende.
Gel evi buraya yapıyorum bak.
Güzel bir yer bakmalım ya. Yanları çok güzel de. Koyulu koyulu abi.
Ya zaten küçük bir ev yapacağım. Kötü yapacağım. La odun kes versene.
Kessin de bayağı odun var bende.
Ver. Tahtaya dönüştürmedin inşallah.
Ne yapacaksın düz odunları?
Düz odun şey yok. Odun ver odun ya.
Tamam peki.
Hızlı hızlı.
Bende odun kalmadı.
Tamam. Ya oğlum ne kadar fazla odun verdin maşallah ya.
<laughs> Yarısını geri ver.
Oğlum birazcık fazla odun verdin ya. Ayıp olmasın verem istiyorum.
<laughs> Sıkıntı olmaz da. Canın sağ olsun yeter.
Abi de diyor canı sağ olsun oğlum attığın oduna bak lan.
<laughs> Sen ne yapıyorsun şimdi?
Evet.
Nasıl ev lan bu?
Sen rahat ol.
Bari tam oraya da çık bari ya. Yusuf tam buraya bari çık da tam olsun.
Tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Lan git odun kas odun.
Şimdi bari yapalım hadi. Mimarsın. Mimar Sinan da camında olsa.
Sen hiç durma full odun kas.
Arkadaşlar burada kesiyorum videoyu. Odunlar kastıktan sonra geri başlarız. Arkadaşlar geri geldik. Oğlum ben şimdi burayı nasıl yapacağım Yusuf ya? Hadi Yusuf şurası güzel oldu. Burayı nasıl yapacak?
Onu bana sorma kardeşim.
Aha burayı buldum ne yapacağımızı. Burayı çatı yapalım mı?
Vallahi orası sende yani. Ben hiçbir şey yapmam.
Abi bak evin şurası çok güzel oluyor. Diğer tarafı kötü oluyor.
Ne yapacaktım?
İnşallah yeter bu 16 tane.
Ah doğru.
Lan. Altımın canı kalmadı ya. Lan. Abla sinirimi bozdu.
Lok. Gidip ben biraz balık mı tutsam ne yapsam?
Balık tutma da şey yap. Dediğin gibi cam erit cam.
Cam eriteceğim de.
Bu nasıl ters durdu la?
Gel çatıyı sana vereceğim odunlarla yap gel gel.
Çatıya gel ver.
64 artı 11 tane yeter mi?
Ne bileyim ben.
Yetmeyebilir. Yetmeyebilir.
Lan düştüğüm yere bak ya. Nasıl oldu? Aha güzel.
Bak şurası olmamış bak.
Nere?
Göstereceğim.
Aha gördüm. Yapay yana ayarlasa.
Evet, koy buraya bir tane. Şey yaptım bile.
Odun yok mu sende kardeşim?
Bunun bir sürü bir sürü gidiyor la. 3-3 geliyor yine yetmiyor.
Buraya bir tane güzel bir ışık yapmamız lazım.
Işık için nedir gitmemiz gerekiyor biliyorsun değil mi? Yusuf yataklara gelse. Lan ikisi de ters durdu ya.
Bir dakika.
Yatakları, eşyaları getir buraya. Evet.
Nether'a gitsek mükemmel olur da.
Nedir bir sonraki bölüm gider ya. Bir sonraki bölüm insanlar da gelir belki. Arkadaşlardan.
Ama Nether'a gitsek gene bir şey yapamayız. Yok. Olmaz. Nether'a gidemeyiz de.
Ya nedir de yaparık bir şeyler. Ne yapamayacak?
Ya yapabileceğimiz bir şey yok. İpeksi dokunuş falan lazım ya. Sıkıntı.
Kırıldı kırılacak benim baltada.
Seviyorum ama. Yeri de o zaman bunlarla yapalım.
Lan yataklar nerede? Yatalım bir ya.
Gel.
Neredesin?
Evin içine.
Yat. <laughs> Böyle güzel oldu da. Ay yukarı hoşuma gitti de ya. Şurası hoşuma gitmedi. Ben burayı nasıl yapacak onu düşünüyorum. Baltamın canı ne kadar da benim. Nasıl bakıyor la buna? Bu ne lan? Sen git kardeşim. Sen hile sayılı. Balta da kırıldı. Demirin bari iyi baridir. Lan demir çubuk edebilek. Aha Yusuf. <laughs>
Ne oldu?
Demir çubuk edeyim.
Demir çubuk mu?
He.
O nasıl olacak lan?
Video attım izlersin nasıl bir şey ettiğimi, nasıl bir şey demediğimi.
<coughs> Ay şükür ya be. Burayı o zaman nasıl yapacak biliyor musun? Yusuf elinde mor odundan var. <clears throat> Yine yere düştüm ben ya. Hay Allah. Ha. Lan tam bir tane eksik ya. Ya da şunu şöyle yapsak. Bir tane de şuraya yapmak gerekiyor. Peki dur bakalım. Bunlar bir tık daha önde olmalı.
İçerisi oldu mükemmel.
İyi. Hay Allah, ters geldi la gele gele. Bak böyle dersek güzel oluyor de. Elimde o kadar şey malzeme diyeceğim, öleceğim mi? Et var mı Yusuf sende et?
Yok.
Fırınlar nerede?
Fırınlar orada içeri nasıl? Zemin.
Güzel. İnsan gitmişken fırınlar da al gelirdi ya.
Oğlum sen daha burayı yapmadın mı lan?
Ulan ben dışarı uğraşayım.
Ben eve bitirdim, adam hala şey yapamadı ya.
Ulan kolay mı çatı yapması?
Evet.
<laughs> Nasıl kolay?
Ver yapam.
Belki yaparım kardeşim bari. Zaten bir kalbim kaldı. Dokunsan öleceğim.
Gelsene bir gel. Yiğit.
Bekle geleyim. Bir şuraya bitirip geleceğim.
Çabuk gel ama. Yiğit çok hızlı gel.
Bekle la dur.
Çok hızlı gel. Çok acil bak. Çok acil. Çok bak. Çok acil bak.
Benim de acil. <laughs>
Ya gelsene bir.
Ha geleceğim dur diyeyim.
Oğlum canlı yemeyeceğiz gel.
Sen yersin kardeşim, senden bekleyeyim
Öyle olsun ya.
ben. <laughs> Şaka diyeyim lan. Ne güzel oldu burada. Ha tam şu.
Gel gel sen baştan sona yıkarsın belki gel.
Bekle dur, şuraya bittim geleyim. Hı.
Allah gel belki baştan sona tekrar yıkabilirsin gel.
Bekle la oraya kırıp geleyim bir.
Oğlum bak ben simetri hastasıyım ya.
Tamam la.
Takıntılıyım.
Cam yapmış bir de oraya oğlum. Cam ne alakalı?
Ne bileyim oğlum içimden geldi. Fırınları şey mi yaptın? Aldın mı?
Aldım aldım, her şeyi aldım.
Cam ver. Ya bir dışarı gelsene ya.
Neredesin la?
Kapının önündeyim.
Ben de öndeyim. Seni bekliyorum, hadi bitirişi az kaldı. Yusuf. Kanka. O sırada ben de onlara gideyim.
Lan Yusuf da çıktı ya. Arkadaşlar o zaman ben burada videoyu bitireyim. Arkadaşlar Yusuf da çıktı. Ne oldu? Sami interneti çöktü. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Lütfen videomu beğenin, abone olun, like atın. Like tuşunu bir kırın, göreyim sizi. Hadi güle güle.
Pick up the pace and turn up the.